Herkese selamlar sevgili ve değerli izleyiciler, kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yeniden birlikteyiz. Can Yaman ve Demet Özdemir'den gelen sürpriz karelerimizi sizler için sunuyoruz. Umarım beğenirsiniz. Videolarımızı beğenip destekliyorsanız like edip bildirim butonunu basmayı, yeni yeni görüntülerimizi anında izlemeyi unutmayın. İyi seyirler. Bizden bu kadar arkadaşlar. Kanalımızı e, izlemede kalın. Hoşça kalın.